Pasliga'da 3. Sezon playoff mücadelesinin çeyrek finalinde bir tarafta Gaddars, diğer tarafta ise Bursa Saint Germain vardı. Güzel bir mücadele oldu abi. Yarı finale yükseldiniz. Gerçekten maça gelecek olursak da sahada adım atmadın, yer bırakmadın neredeyse Ahmet abi. Kadir abiye de gelecek olursak her maç gerçekten ekstraları var. Güzel bir oyun sergilediniz. Bir surdasın, neler söylemek istersin maç hakkında?
Öncelikle Bursa Saint Germain'in ayağına yüreğine sağlık. Mükemmel bir maç oldu. Yani oyun ortadaydı, biz galip geldik ama skorda galibiyet de yanıltmasın. Yani şunu söyleyeceğim, bugün herkes güzel oynadı. Bildiğiniz gibi uzun süredir eksiktik, sakattık. Bugün sakat olmama rağmen oynamak zorunda kaldım. Güzel bir maç oldu. Buradan bütün Pasliga ailesine söylüyorum. Asla bir şampiyonun yüreğini hafife almamalısınız. Herkese başarılar.
Biz de Gaddars ve Bursa Saint Germain'e Centilmen'e teşekkür ederiz. Belki maçlarda takımda başarılar. İyi akşamlar.